Yüzünden sadece günler
on bir bölüm.
Hoş gelsin.
içinde yok olmanın eşiğine gelmişti.
Hem baştan izliyoruz. Ben hatırlamıyorum. Yalan söylemeyeyim. Baştan izliyoruz. Hikayeyi de yakalarsınız.
İnsanlık kaynağı bilinmeyen bir zombi virüsü yüzünden sadece günler içinde yok olmanın eşiğine gelmişti. Ancak hayatta kalanların umudu her geçen gün daha da azalırken neredeyse hiçbir zombinin bulunmadığı bir şehir hakkında söylentiler kulaktan kulağa yayılmaya başlamıştı.
İzlemedik mi ilk bölümü? Yok, üç dakika izlemiştik.
Bahsedilen bu ütopik şehri bulmak isteyen Lee ve Martin adındaki iki arkadaş duydukları bu söylentilere güvenerek karavanlarına atlayıp yola koyuldular. Fakat bu yolculuk düşündükleri kadar kolay olmayacaktı. Çünkü zombi sayısının her geçen gün hızla artıyor olmasının yanı sıra
Ha evet, izle yani izlemeyecek arkadaşlar on dakikaya şeye geçiyoruz. Cyber Toto'ya geçiyoruz. Maçlar başlayacak. Gidip çerezinizi merezinizi hazırlayıp gelebilirsiniz.
bu şehre ulaşabilmek için istiladan en kötü etkilenmiş bölgelerden birisi olan Nox şehrinden geçmeleri gerekiyordu. Üstelik uzun bir yol kat ettikleri için karavanlarının yakıtı neredeyse tükenmişti ve karavanlarını geride bırakarak bu yolculuğa devam edemezlerdi.
Çantaları hatırlamıyorum lan.
Bu yüzden aracı kenara çekip önlerine çıkan ilk yerleşim yerini yağmalamaya karar verdiler. Yolun kenarında durduktan ve karavandan indikten sonra sesten dolayı etrafa toplanmış olan zombileri tellerden zıplayarak atlattılar. Henüz ellerinde kullanabilecekleri bir silahları yoktu ve bu şekilde onlarla uzun süre savaşmaya çalışmak sonları olurdu. Aynı zamanda karanlık çöktüğünde açıkta kalmak isteyecekleri son şeydi. Bu yüzden her şeyden önce sığınabilecekleri bir yer bulma umuduyla yürümeye başladılar.
Bu oyunu oynamak çok istiyorum size ya. Aynen böyle hikayeli şekilde hem de.
Bir süre boyunca yürüdükten sonra peşlerindeki zombilerden tekrar tellerden atlayarak kurtuldular. Burada bir çeşit ofis benzeri güvenli gözüken bir bina bulunuyordu. Bu binaya girerek hem koşuşturmanın verdiği yorgunluğu atabilir hem de bundan sonra ne yapacaklarına karar verebilirlerdi. Uzun süre boyunca karavanla seyahat etmenin ardından gıda ve su erzakları neredeyse tükenmişti. Bu yüzden içeri girer girmez buldukları yemekleri yiyip su şişelerini doldurdular. Onun dışında buradan fazla bir şey elde edememişlerdi. Hala daha fazla erzak ve daha da önemlisi karavan için yakıt bulmaları gerekiyordu. Ve zombi sayısı her geçen gün hızla arttığı için kaybedecek vakitleri yoktu. Bu yüzden binadaki her şeyi yağmaladıktan sonra ikiye ayrılıp farklı bölgelere dağılmaya karar verdiler.
Video bir saat mi, ben mi yanlış gördüm? Yok ya, ilk on dakikasını izleyeceğiz.
Bu plan riskli olsa da onlara karşılığında olabildiğince hızlı bir şekilde yolculuklarına devam etme fırsatı sunuyordu. Zaten önlerindeki tek sorun araçları için yakıt ve birkaç erzaktan ibaret değildi. Zombiler karşı konulamayacak kadar artmadan önce kendilerini savunmak için ekipmanlar bulmaya da ihtiyaçları vardı. Çünkü yapacakları yolculuğun önlerine daha ne gibi zorluklar çıkartacağını bilmiyorlardı ve her ihtimale karşı hazır olmaları lazımdı. Aralarında iletişim kurmak için kullanabilecekleri bir telsizleri olmadığı için güneş batmadan önce aynı yerde buluşmak üzere anlaştıktan sonra yola koyuldular. Lee kısa bir yürüyüşün ardından Pancake House adında bir restoranda rastladı. Burada karnını doyurduktan sonra uzun süre dayanabilecek olan gıdaları tek tek yağmaladı. Ama restoranda işine yarayabilecek herhangi
Ya bak beyler, bu oyunu oynayabilsek var ya, oyun içi konuşmayla ekiple gerçekten R P'li oynasak inanılmaz sarar.
Çok zor
Bak inanılmaz.
Bunu bir kere denemiştik, hatırlıyor musun? Çok zor gelmişti bana ama.
Evet ama oyun çok zor. Harbi
Çok zor.
Evet, bayağı zor yani.
çok zor. Hani inanılmaz zor.
bir ekipman ve daha da önemlisi yakıt
Bir de oyunda ölünce bitiyor ya her şey.
bulunmuyordu. Bu yüzden fazla oyalanmadan binayı terk ederek etrafı keşfetmeye devam etmeye karar
Şey gibi düşünün. Seven Days'te öldüğünüzde her şey bitiyor. Karakter gidiyor.
verdi. Martin de Lee'ye benzer bir şekilde bir restoran bulup karnını doyurmuş ve biraz yemek toplamıştı. Ardından binadan çıkıp kısa bir süre yürüdükten sonra büyük bir A V M ile karşılaştı. Burası yeni eşya ve ekipmanlar bulmak için mükemmel bir yerdi. Tabii aynı zamanda bu bölgedeki zombi popülasyonu doğal olarak normal sayıların çok daha üstündeydi. Başına gelebilecek en ufak ısırık bile ona uzuvlarından birine, hatta belki de hayatına mal olabilirdi. Bu sebeple buradayken her zaman olduğundan çok daha dikkatli olması gerekliydi. Martin A V M'nin etrafında biraz dolaştıktan sonra zombilerin seyrek olduğu bir noktadan içeriye girmeye karar verdi. Girdiği bu kapı görünüşe göre onu bir depoya sokmuştu. Martin ilk etapta burada işine yarayabilir
Bu videoyu dün izlemedik mi? Ya ilk üç buçuk dakikasını izledik Sinem. Devamını izlemedik.
ekipmanlar bulmayı umut ederken çok geçmeden burasının sadece bir yemek deposu olduğunu fark etti. Yani etrafta konserve yemeklerden ve sebze çuvallarından başka bir şey yoktu. Zaten halihazırda yeteri kadar yiyecek bulmuştu ve karavanına sadece patateslerle dönmek istemiyordu. Her ne kadar ileri vadede gıdaya ihtiyaç duyacakları kesin olsa da şimdilik önlerinde çok daha büyük problemler vardı.
Cesurcuğum öpüyorum.
Bu yüzden merdivenlerden yukarıya çıkarak A V M'nin ikinci katını keşfetmeye başladı. Üst katta daha da fazla yemek bulduktan sonra bir ofisin içine girdi. Ama burada da kalem ve kağıt gibi gereksiz şeylerden başka bir şey yoktu. Bu nedenle tekrardan alt kata dönmeye karar verdi. Aşağıya indiğinde kendini her türlü malzemenin bulunduğu büyük bir süpermarkette buldu. Buradan kasabadan tek parça halinde çıkabilmelerini sağlayacak ekipmanlar bulabilirdi. Bu yüzden işine yarayabilecek bir eşya bulma umuduyla rafları kontrol etmeye başladı. Ve tahmin ettiği gibi etrafı kısa bir süre araştırdıktan sonra bir çanta buldu. Çantaya topladığı yiyecekleri koyup envanterinde biraz yer açmasının ardından arkadaşı Lee için başka bir çanta ve silah olarak kullanabileceği bir levye buldu. Marketteki tüm değerli eşyaları tek tek yağmalamayı bitirdiğinde ise binanın diğer bölgelerini keşfetmeye karar verdi ve biraz ilerledikten sonra A V M'nin çiftçilik
Hassiktir, değil mi?
Ama burada bir yerde kaldık.
reyonuna geldi. Aslında buradan bulabileceği malzemelerle şehirden kaçtıktan sonra ufak bir çiftlik evi kurabilir ve zamanı geldiğinde yaşayacakları gıda sorununu kökten çözebilirlerdi.
Burada biz mevzuya daldık.
Ama şimdilik tek öncelikleri zombi sayısı katlanılmaz bir hale gelmeden önce şehirden kaçmaktı.
Evet.
Kısacası Martin'in sınırlı envanterini belki de aylar sonrası için işine yarayacak olan eşyalarla doldurmak gibi bir lüksü yoktu. Dolayısıyla buradan eli boş ayrılmak zorundaydı. Ama bu talihsizliği fazla uzun sürmedi. Çünkü hemen ileride A V M'de bulabileceği en değerli eşyaları barındıran hırdavat bölümüyle karşılaştı. Burada bir çekiç ve İngiliz anahtarı bulduktan sonra asıl aradığı şey olan baltayı buldu.
Aa, çok iş yapar ha bu aletler.
Martin zombi kıyameti başlamadan önce geçimini odunculuk yaparak sağlıyordu.
Oo balta.
Bu sebeple nasıl balta kullanması gerektiğini çok iyi biliyordu.
Aa, oyunda ağaç kesebiliyor muyduk?
Daha salgının ilk günlerinden bu mahluklarla karşılaştığında baltasıyla kendini savunabileceğini birinci elden öğrenmişti. Ancak eski baltasını bundan günler önce zombilerle savaşırken kaybetmişti. Yani bu baltayı şehirden kurtulmayı başarana kadar ana silah olarak kullanabilirdi. Bu nedenle yeni silahını kuşandıktan sonra A V M'nin geri kalan bölgelerini yağmalamaya devam etmeye karar verdi. Bu sırada Lee'nin de tıpkı Martin gibi şansı yaver gitmişti.
Diğer adam ne yapıyor acaba? Amına koyayım.
Çünkü bir süre yürüdükten sonra aradığı benzin istasyonunu bulmuştu. Buradan yolculuklarına devam edebilmeleri için gerekli olan yakıtı bulabilirdi. Ama istasyon etrafı zombilerle çevrili olduğu için Lee'nin her şeyden önce bu zombileri uzaktaki bir yere çekmesi gerekliydi.
Mesela eğilirken çok hızlı yürüyor adam. Biz böyle yürüyemiyorduk. Koşuyor belki de gerçi. Shift basıyorsa yürür. Bak şu an taktik de öğreniyoruz bu oyunda zombilerden nasıl kurtulmamız gerektiğini.
Bence hızlandırılmış.
Lee zombileri ormana çekerek onları atlatmayı başarmıştı.
Olabilir, bu kadar hızlı koşmaz eğilirken ya.
Etrafın güvenli olduğundan emin olduktan sonra ise ön kapıdan içeriye girmeye çalıştı. Ancak istasyonun kapısı kilitliydi.
Kaçıncı bölüm bu? Bir.
Camı kırarak içeriye girebilirdi. Ama ses çıkartıp tekrardan tüm zombileri buraya toplamak akıllıca olmazdı. Bu nedenle arka kapıyı denemeye karar verdi.
Aha.
İçeriye girer girmez raflardaki malzemelere bakmaya başladı. Kısa bir araştırmanın ardından boş da olsa aradığı şey olan benzin bidonundan üç tane bulmuştu. Ancak dışarıya çıkıp onları doldurmadan önce işine yarayabilecek bir şeyler bulma umuduyla benzin istasyonunu aramaya devam etmeye karar verdi.
Ben girmezdim mesela bu oyunda.
Burada biraz yemeğin yanı sıra vitamin ve bandaj gibi tıbbi malzemeler de buldu.
Götüm yemezdi buraya girmeye. Demek ki yanlışımız buradaymış.
Lee istasyondan elde edebileceği daha fazla şey kalmayınca dışarıya çıkıp pompayı kullanarak boş benzin
Biz girmeye korkuyorduk.
Oha, poşet taşıyor.
bidonlarını doldurmaya başladı. Etraftaki zombileri önceden uzaklaştırdığı için bu esnada onu rahatsız edebilecek bir şey kalmamıştı.
Oğlum bu da bu oyunda çok gerçekçi ya.
Ama bidonların dolmasıyla birlikte ufak bir sorunla karşılaştı. üç tane dolu benzin bidonu taşıyamayacağı kadar ağırdı. Bu yüzden bidonlardan iki tanesini yolun hemen kenarına bırakmak zorunda kaldı. Eğer kendileri gibi başka bir yolcu bidonları fark etmezse karavanla yollarına devam ederken burada durup onları alabilirlerdi. Karavan için yeterli miktarda yakıt bulmasıyla birlikte Lee'nin artık etrafı daha fazla araştırmasına gerek kalmamıştı.
Çok mantıklı lan. Benim aklıma ne geldi biliyor musun? Ben bu oyunu oynuyor olsaydım birinciyi gidip doldururdum. Geri gelir ikinciyi alır gidip doldururdum. Üçüncüyü alıp doldurur öyle şey yapardım, yola çıkardım. Benim aklıma o geldi. Adam buraya bıraktı, doldurup arabayla gelecek. Ben ölürmüşüm zombi kıyametinde beyler.
Bu yüzden buluşma saatinin gelmesine daha çok olmasına rağmen geri dönüp Martin'i beklemeye karar verdi. Bu esnada Martin ise hala arayışını sürdürüyordu. A V M'den bir sürü önemli eşya ve ekipman bulmuştu ama hala yakıt bulamamıştı.
Silah buldu mu acaba ya?
Tabii aralarında iletişim kuramadıkları için Lee'nin yeterince yakıt bulduğundan haberi yoktu.
A V M'de silah ne arası oğlum? Aa, güvenlik görevlisi falan vardır belki.
Bu yüzden buluşma saati gelene kadar arayışına devam edecekti.
Güvenlik
Ancak çok geçmeden
Belki silahçı falan vardır.
odası falan vardır.
büyük bir sorunla karşı karşıya kaldı. A V M'nin içindeki
Gerçi onların A V M'sinde silahçı olabilir.
bir marketi yağmalarken zombi sesleri duymaya başlamıştı. Kontrol etmek için arkasını döndüğünde ise birkaç zombinin onu fark ettiğini ve içeriye girmeye çalıştığını gördü.
Baltamız var.
İlk etapta zombileri öldürüp binayı yağmalamaya devam edebilirim diye düşünse de camların kırılmasıyla beraber çıkan sesle daha fazla zombinin etrafa toplanmaya başladığının farkına vardı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yani yakındaki zombileri öldürse bile diğerlerinin dikkatini çekecekti. Bu yüzden fikrini değiştirip kaçmaya karar verdi. Dar bir koridordan geçip merdivenlerden çıktıktan sonra ufak bir odaya girdi. Ancak etrafına baktığında büyük bir hata yaptığını fark etti. Odanın içinde kapana kısılmıştı ve zombiler kapıyı kırıp içeriye girmeden önce hızlıca bir karar vermek zorundaydı.
Ananı.
Bu yüzden sayısını bile bilmediği zombilerle savaşmaya çalışmak yerine eline çekicini alıp camları kırdıktan sonra kendini karanlığa attı.
Camdan atla.
Etrafına baktığında bir çeşit garaja düştüğünü anlaması uzun sürmedi. Zombileri atlatmayı başarmıştı ve fazla yüksekten düşmediği için birkaç sıyrık dışında bir şeyi yoktu. Ama yaralarını sararken kendisini öncekinden çok daha kötü bir pozisyon soktuğunu fark etti. Camları kırıp aşağıya atladığı esnada çıkan ses A V M'nin etrafındaki bütün zombileri halihazırda içerisinde olduğu garajın önüne
Nasıl ya?
Camı kırdı ya.
toplamıştı. Üstüne üstlük bu zombilerin bazıları Martin'i fark etmiş ve garajın kapısına
Ama o kadar çok ses çıkıyor mu?
Camdan çıkmıştır herhalde, bilmiyorum ki.
vurmaya başlamıştı. Martin başka bir çıkış yolu bulma umuduyla garajın içine bakmaya başlasa da kilitli bir çelik kapıdan başka bir şey bulamadı. Yapabileceği hiçbir şeyin kalmadığını anladığında oturup bir sigara yaktı ve zombilerin garajın kapısını yavaş yavaş parçalamasını izlemeye başladı. Bu sırada Lee ise anlaştıkları gibi ofise geri dönmüş ve Martin'i beklemeye başlamıştı.
Oğlum.
Ama buluşma saatinin üzerinden yarım saat geçmesine rağmen Martin hala ortalıkta yoktu. Aradan bir süre daha geçtikten sonra Lee Martin'in başına bir şey gelmiş olabileceğini
Böyle, böyle bir durumda ne yapardınız?
Biraz daha beklerim.
Beklerim abi, gitmem asla.
Ben de biraz daha beklerim.
Beklerim. Nereye gideceğini bilmiyorum çünkü.
Ben de beklerim. Heh, evet, nereye gideceğimi bilmiyorum.
Koskoca şehir yani her yerde olabilir.
Geldiğimde o beni bulamazsa diye de korkarım. Anladın mı?
Biraz beklerim ben, biraz daha beklerim.
Ben de beklerim. Ama şey de söyleyeyim, bir noktadan sonra kalkıp giderim.
Evet aynen öyle.
düşünerek beklemeyi bırakıp Martin'i aramaya karar verdi. Kısa bir süre sonra bir restoranla karşılaştı ve Martin'in burada mahsur kalmış olma ihtimaline karşın seslenmeye başladı.
Ya bir gün daha beklerim.
Fakat bir karşılık alamayınca ilerlemeye devam etti.
Ertesi günü beklerim mesela.
Çok geçmeden karşısına büyük bir A V M çıktı. Martin bundan daha fazla
Aa evet, not bırakıp giderim demiş. Mantıklı.
uzağa gitmiş olamazdı. Bu nedenle tekrardan arkadaşına seslenmeye başladı ve çağrısına yanıt geldiğini duyduğunda sonunda arkadaşının kapana kısıldığı yeri bulduğunu anladı.
Aha.
Aa.
Aa, aa. Anladım amına.
Koş abi koş kaç.
Kaç kaç. Hiçbir şey yapamazsın bu kadar zombiye var ya bu oyunda. Ulan iki tane gelince biri ısırıyor, enfekte oluyor amına koyayım.
Karavanı bıraktıkları yere geldiklerinde burada da zombilerin olduğunu fark ettiler. Buldukları yakıtı etrafta zombiler gezerken karavana koyamazlardı. Bu nedenle daha fazlası buraya gelmeden önce onlarla savaşmaya başladılar.
Direkt arabaya binseydiniz. Amına koyayım, çekici bari buna vereydin. Adama bak, yumruk atıyor.
Abi arabaya binemiyorlar, yakıtı doldurması gerekiyor ya.
He doğru.
Tüm zombiler öldüğünde Martin etrafı kolaçan ederken Lee karavanın yakıtını doldurmaya başladı. Bu kasabada bulduklarıyla birlikte bir sonraki benzin istasyonuna varabilecek kadar yakıtları olmuştu. Ayrıca yağma yaparken az da olsa su, yemek ve teçhizat da bulmuşlardı. Yani artık yola devam etmeleri için önlerinde hiçbir engel kalmamıştı ve asıl yolculukları daha yeni başlıyordu.
Sonra
Yolda İspanyolca şarkı dinliyorum.
Salgının henüz uğramadığı iddia edilen Raven Creek şehri hakkındaki söylentiler her geçen gün daha da artıyor.
Oğlum ne güzelmiş sonu.
Son aldığımız bilgilere göre karantinaya alınan Lublin şehrinde
Ya bu çocuk videoları çok iyi yapıyor ya.
O çok kaliteli ya.
insanlar askeri kontrol bölgesinin önüne kamp kurmaya başlamışlar. Yetkililer virüse olduğu kadar son zamanlarda iyice artan yağma olaylarına karşı da halkı uyarıyor.
İnsan mı lan?
Woodruff bölgesindeki kavşakta zincirleme bir tra- trafik kazası meydana geldi. Tarafımıza ulaşan bilgiler içerisinde.
Bu batarya.
Bazı komplo teoristleri salgının devlet eliyle
Videodan mı geldi?
Yok ya bende.
nüfus kontrolü için ortaya çıkartıldığını iddia ediyorlar. Knox eyaletinde an itibariyle elektrikler tamamen kesilmiş bulunmakta. Bu durumun çözülüp çözülmeyeceği hakkında henüz herhangi bir açıklama yapılmadı.
Ben bu kanalı bilmiyordum mesela. Seninle öğrendim. Çok güzel videolar var.
Değil mi? Değil mi?
Evet, çok kaliteli. Çok akıcı.
Lee ve Martin uzun bir yolculuğun
Hikayesel.
Saygısız insanlar olmuşsunuz siz iyice.
Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana.